1996 yılında askeriz. Samsun'dan Amasya, Amasya'dan Sivas, Malatya, Erzurum, Elazığ, Erzincan, Erzurum, işte Kars, Doğu Beyazıt, Ağrı Doğu Beyazıt, Kars, Iğdır'da tezkere aldık elhamdülillah. Allah kabul etsin. Beni çok sevdiler. Botumun ökçesi koptu, gittim ayakkabıcıya Iğdır'da. Iğdır'ın %80'i Caferi mezhebinden. Yani şu anki Şia'nın bir koludur Caferi. Yani Türkiye'mize biz onlara Alevi diyoruz. Alevi'nin bir kısmıdır bunlar. Tabii kimseyi tanımıyorsun, askersin. Gittik bir ayakkabıcıya. Dedim ki botumun ökçesi koptu, yapar mısın? Yaparız. Asker ağa dedi, yaparız. Nerelisin dedi. Dedim Sivaslıyım. O dedi, sen bizdensin. Tabii anlamadım ilk önce. Dedi neresinden? Annem Divriğli benim. Dedim Divriği'den. Oo dedi, sen bizdensin. Divriği deyince biraz uyandım. Dedi ki ismin ne? Dedim ismim Zeynel Abidin. Oo dedi, sen bizdensin. Hiç unutamıyorum. Dedim yani bizdensin derken neyi kastettiniz? Yani sen dedi Alevi değil misin? Dedim ben Aleviyim. Evet ben dedim Aleviyim. Çok iyi bildiniz. Hazreti Ali gibi sakal bırakıyorum. Hazreti Ali gibi sarık sarıyorum. Hazreti Ali gibi dedim efendim cübbe şalvar giyerim. Resmimi gösterdim. Ben sivilde böyle bir şahsım. Dedim. Hazreti Ali gibi içki içmiyorum deyince, şarap içki içmiyorum deyince dur orada dedi. Biz içkinin alasını içeriz dedi. Hiç unutmuyoruz. Alevi kim? Lafta Alevi değil. Benim işte soyum Ali'ye dayanıyor, soyum Muhammed'e dayanıyor, soyum Ömer'e dayanıyor, soyum işte Ebubekir'e dayanıyor. Bu mühim değil. Mühim olan sen Hazreti Ali'nin yaptığını yapıyor musun? Sen Hazreti Muhammed Mustafa'nın yaptığını yapıyor musun? Mesele odur. Şimdi sorun bakayım, Alevi o mu ben miyim? Ne dersiniz? Alevi benim ya, ben Aleviyim. Ben Aleviyim. Alevilik Hazreti Ali'nin yolundan gitmekse ben o yoldan gidiyorum elhamdülillah. Mevlam ayırmasın cümlemizi inşallah.